TunaShopping T V'den bir kez daha merhabalar sevgili seyirciler. Nasılsınız? Bizler çok iyiyiz. Özellikle mevsim itibariyle bereketiyle geldi yağmur sevgili seyirciler. Yağmur çok güzel, keyifli ama nasıl keyifli? Hazırlıksız yakalanırsak son derece zahmetli, son derece zor bir e, olay diyebiliriz sevgili seyirciler. E, şemsiyemiz her zaman yanımızda olsun diyoruz. E, yağmurun keyfini çıkartmak şemsiyemizle ya da yağmurdan korunarak mümkün olabiliyor. Sizlere çok özel bir şemsiye sunuyoruz. Bakın, dışarıda görebildiğiniz şemsiyelerden değil, çok özel şemsiyeler bunlar. Safa, şemsiyenin farklısı mı olur demeyin. Farklı bir şemsiye sunuyoruz sizlere. Bu özel şemsiyeler uzun yıllar kullanılabilecek kalitede. Efendim karbon fiber iskeletiyle sağlam, darbelere karşı dayanıklı, fırtınaya, rüzgara karşı dayanıklı. Şemsiyeniz ters dönse bile hemen tekrar eski haline alabiliyor. Kırılmıyor şemsiyeniz. Yola aynı şekilde devam edebiliyorsunuz. Hani o rüzgarın azizliğine uğradım, şemsiyem ters döndü, herkes bana güldü, şemsiyem parçalandı olayı yok. Bu şemsiye özel bir şemsiye. İstediğiniz gibi ters dönse de çarpsanız da hiçbir şekilde sevgili seyirciler e, deforme olmuyor. Elbette belirli bir, bir noktaya kadar direnç gösterebiliyor ama şemsiyeler arasında en sağlam olanıyla karşınızdayız. Bu şemsiye A'dan Z'ye farklı bir şemsiye. Tutma sapından kumaşına kadar özel, iskeletine kadar çok özel bir şemsiye. Bu arada kumaşı demişken kumaşı sızdıran şemsiyelerden çok var piyasada. Bu özel kumaşlı ürün gerçekten farkını sizlere hissettirmiş olacak. Elbette şemsiyenin kumaşı su geçirmeyecek ama çoğunlukla geçiriyor aslında. Ne kadarını fark ediyorsunuz bilmiyorum ama bizim sizlere sunduğumuz şemsiyenin kumaşı çok özel bir kumaş. Islanmıyor bile. Damlaları üzerinde tutmuyor bile. Çünkü hani yağmur yağdığında tamam şemsiye bizi koruyor ama kapalı bir mekana girdiğimizde şemsiyenin üzerindeki damlalar üstümüzü başımızı ıslatıyor. Girdiğimiz mekanımızı ıslatıyor. Otomobilimizi ıslatıyor. Yani şemsiyenin e, ıslak kalmaması da güzel bir detay. Bunu sizlere birazdan göstereceğim zaten. Bu arada e, otuz dokuz doksanlık bir fiyatı var. otuz dokuz doksana uzun süre kullanabileceğiniz bir ürün. Bu arada K D V ve kargo dahil. Yani otuz dokuz liranın haricinde bir para ödemiyorsunuz. Üstelik uzun süre kullanabileceğiniz bir şemsiye. Hani on liraya, on beş liraya aldığınız şemsiyeleri sürekli kırıldı attık tekrar aldık. Sürekli kırıldı attı yapmak istemiyorsanız şöyle bir şemsiye alayım, her zaman yanımda olsun. E, gerçek bir şemsiye alayım dediğiniz noktada işte buyurun. Yani bir kere alın, en iyisini alın. Şöyle bir tanesini alayım bakalım. Tek bir düğmeyle açılıyor. Zaten bunu biliyoruz diyeceksiniz ama tek bir düğmeyle de kapanıyor. Hemen şöyle geldim. Bakın şöyle basıyorum. İşte buyurun. Genelde kendimiz çekerdik değil mi? Otomatik de olsa. Bu otomatik tamam çok güzel ama kendisi de kapanabiliyor. Bu çok güzel. Şöyle geldim. Tekrar bir düğmeyle basıyorum. Zaten birkaç salise içerisinde şemsiye açılıyor. Tekrar basıyorum.
Şöyle kapanıyor. Kapattıktan sonra kılıfını geçirebilirim. Her zaman çantamda, yanımda taşıyabilirim sevgili seyirciler. Şöyle geldim. Fırtına var, rüzgar var, kış kıyamet geliyor. Mutlaka şemsiyemiz yanımızda ama rüzgarlı havada şemsiye kullanılmaz diyenler vardır. Hani rüzgarlı havada şemsiye kullanılır mı, kullanılmaz mı? Kullanılır. Ters dönse de e, tekrar eski halini alabiliyor. Şöyle geldim. Bakın şu an ters çevirdim şemsiyemi. Şurada da suyum vardı. Su deneyi yapalım mı yönetmenim? Şöyle geldim. Suyumu döküyorum. Evet, şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Bakın. Kumaş su tutmuyor ve ıslanmıyor. Yani üstümüzü başımızı ıslatmayacak, evimizi ıslatmayacak, otomobilimizi ıslatmayacak. Hani şemsiyeyi kapatırız hemen arabaya bineriz, şemsiyeyi kapatırız hemen bir dükkana atarız kendimizi. Ee, ıslak şemsiyeyi de nereye koyacağımızı şaşırırız. En güzeli e, böylesi güzeli, böylesi özeli sevgili seyirciler. Şöyle geldim. Tekrar bardağıma doldurayım suyumu. Şöyle. Yine kullanacağım bu suyu. Şöyle tekrar geldim. Yine bakın eski halini aldı. Tek tuşla kapattım. İşte şemsiyenin en özenlisi, en güzeli. Kupkuru, kupkuru sevgili seyirciler, kupkuru bir şemsiye. Yağmur sonrası kuru şemsiyeyi çantamıza koymak çok rahat olacak diye düşünüyorum. Şöyle tekrar geldim. Siyah olanı da var. Şöyle açalım bakalım, tekrar koyalım. Siyahta da deneyelim diyor yönetmenim. Şöyle siyah olanını aldım. Tutma sapı çok özel bir madde. Yani kauçuk kaplı gibi. Çok güzel bir dokusu var. Hani bu da önemli. Konforlu olsun istiyoruz ya, son derece konforlu. Evet, tek bir hamleyle rüzgarda ters dönebilir. Bunun hepimiz farkındayız. Ama kırılmaması, tekrar eski halini alması gerçekten önemli. Suyumu alıyorum. Geldim şöyle. Suyumu döküyorum. Evet, gördüğünüz gibi kupkuru şöyle yaptım. Bastım düğmesine, kapattım. Kupkuru bir şemsiye. Yani ıslanmayan bir kumaşı var. Su tutmayan bir kumaşı var. E, gerçek anlamda bizi koruyacak. Yağmurun keyfini çıkartacağız. Hani yağmurda yürümek romantizmdir. Yağmurda yürümek rahatlatır, keyiflendirir. Islanmadığımız, üşümediğimiz ölçüde yağmurun tadını çıkartmak bu güzel şemsiyelerle uzun vadede sağlanmış olacak.
Zeus çok özel bir şemsiye üreticisi. Zeus'un detaylarına gelin şöyle isterseniz bir bakalım beraberce. Sevgili seyirciler, ele tam oturan sap ve tasarımı, özel kauçuk kaplama demiştim. Hani uzun süre tutacağız elimizde, bir konfor aradığımızda gayet konforlu olduğunu görüyoruz. Efendim su tutmuyor, özel kaplaması sayesinde kumaş suyu emmez. Su akar gider, ıslanmaz. Farklı bir şemsiye karşınızda. Şık ve kullanışlı özel çantalı kılıfı var. Yani kılıfın efendim tutma sapı biraz daha büyük tasarlanmış. Daha rahatlıkla efendim bir yerden bir yere taşımış olacağız. Rüzgara karşı, ters dönmeye karşı dayanıklı. Özel kaydırmaz kauçuk kaplı. İstersek efendim J harfi şeklinde olanı seçeceğiz. İstersek düz olanı seçeceğiz. Siyah renk de gelebilir, desenli olan da gelebilir. Hemen bakalım açılışı sevgili seyirciler yirmi beş salise. yirmi beş salise, salisede açmış olacaksınız. yirmi beş salise demeye de alışkın değilim. Basıyoruz, anında açılıyor. Yağmur mu başladı? Anında korunmuş olacaksınız. Yanımızdaki arkadaşlarımızı da yağmurdan korumak için güzel. E, mutlaka centilmen davranacağız. Bir tane şemsiye varsa efendim e, bayanın ıslanmaması için hemen ona yardımcı olacağız. E, onun dışında zaten iki tane alabilirsiniz. Hem eşinize hem kendinize. O ayrı bir konu. Efendim e, günlük yaşamda satılan o şemsiyeler ya da günlük yaşantımızda aldığımız o şemsiyeler nedir? Alıyoruz, para veriyoruz on lira. Kırılıyor, çöpe atıyoruz. Gün içerisinde iki tane şemsiye satın alıp çöpe attığımız zamanlar oluyor. Yazık günah değil mi paramıza? Almışken hani böyle işportayı asla kötülemiyorum. Ama dışarıdan alınan, öyle yerde satılan şemsiyeler e, ucuz olduğu kadar ömrü kısa. Niye? Sokağa sürekli para atıyoruz. Herkeste şu şeffaf şemsiyelerden var ama her yağmurda çöpe bir bakıyoruz, o şemsiyelerden dolu. Ne kadar ömrü var o şemsiyelerin? En güzeli iyi bir şemsiye alayım. Bu kadar güzel bir fiyata kargo K D V de dahil uzun süre kullanayım. Çantamda bulunsun. Her gün işe gidip geliyorum. Metrobüse yürüyorum. Minibüse kadar yürüyorum. Her sabah yürüdüğümde sağlam, dayanıklı güzel bir şemsiye olsun bana dediğiniz noktada işte buyurun şemsiyeniz karşınızda. Karbon fiber şemsiye. Karbon fiber şemsiye sevgili seyirciler. Şöyle geldim bir kez daha. İşte şemsiyemi aldım. Gayet güzel bir şemsiye. E, rüzgara karşı dayanıklı. Herhangi bir şekilde sıkıntı olmayacak. Şöyle geldim. İşte bu kadar hızlı bir açılış sevgili seyirciler. Şöyle. Kılıfla aynı kumaş. Evet, kılıfı da aynı kumaş. Yönetmenim sesleniyor. Bakın kılıfı da böyle güzel. Kaliteli, sağlam. Siyah olan J şeklinde, diğeri düz sevgili seyirciler. Bakın düz olan elimi görüyorsunuz. Ve ne kadar hızlı bir şekilde açıldığını beraberce gördük. Ben şöyle siyahını almak istiyorum.
Şöyle nasıl? Siyah şemsiyenin de e, karizması başkadır sevgili seyirciler. Böyle siyah takım elbise, siyah şemsiye bir erkeğin aksesuarı gibi adeta. Aynı zamanda yağmurdan ıslanmamamız da e, gerçekten de ayrı bir keyif ve yanımızdaki arkadaşımızı da koruyabiliriz. Bayan arkadaşımız, eşimiz olabilir, arkadaşımız olabilir. E, yağmurda şemsiyesi olan çok değerlidir. Herkes onun yanına sığınmak, onun koluna girmek ister. Sizin şemsiyeniz her zaman yanınızda olsun. Bu kadar güzel bir fiyata, üstelik bu kadar dayanıklı bir şemsiye ben görmedim. Bakın şöyle geldim. Aa ne oldu? Güleriz bazen değil mi böyle? Başkalarının şemsiyesi böyle ters döner, bize biraz e, e, gülümseme gelir. Evet, güleriz, kahkaha da atabiliriz. Bakın şöyle geldim, düğmeye basıyorum. Bakın böyle bile kapanıyor. Gördüğünüz gibi özel bir şemsiye şu an ekranda görüyorsunuz. Tekrar şöyle geldim. Açıldı, ters döndü, bastım, kapandı. Her zaman yanımda sağlam bir şemsiye. İşte buyurun, farkı, farkı kumaşı, farkı iskeleti, farkı mekanizması, farkı tutma sapının kauçuk olması, farkı fiyatı, daha ne olsun Zeus burada. Zeus TunaShopping T V'ye özel fiyatıyla karşınızda. Dışarıda çok daha farklı bir fiyata satılıyor. yetmiş lira mı, altmış beş lira mı farklı fiyatlara satılıyor. İşte özel karbon iskelet diye, işte özel ıslanmaz kumaş diye, su tutmaz kumaş diye farklı fiyatlara satılıyor ama biz de hani sanki sıradan şemsiye mişesine çok daha özel uygun bir fiyata satılıyor. Çünkü bir de biz hani kargoyu da düşünün, kargoyu da içerisine kattık. Ekstra para ödemeyeceksiniz. otuz dokuz doksan çok güzel bir fiyat. otuz dokuz doksana sizleri bekliyor. Evet yönetmenim, ne diyorsunuz? Vallahi yönetmenim diyor ki süremizin sonuna geldik Safa. Güzel bir şemsiye. Efendim yağmur altında keyifli güzel hayaller kuracaksınız ya da işinize okulunuza yetişeceksiniz. Ama sizi yarı yolda bırakmayacak, ıslanmayacağınız bir şemsiye. Farklı ürünlerle tekrar karşınızda olacağız. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın.